Herkese merhabalar. Bugün yine marketteyim. Bugün konsept bir şey deneyeceğim. Bugün on euroluk alışveriş yapacağım. Bu görmüş olduğunuz on euro. Ee, asgari ücret olarak karşılığı Türkiye'de on altı on altı buçuk T L. Bugünkü kur olarak karşılığı ise yetmiş altı T L gibi bir karşılığı var. Yani aslında şu an on altı buçuk T L'lik alışveriş yapacağım. Hadi bakalım neler alabileceğiz. İhtiyaç listemde ilk alacağım şey şeker. bir kilo şeker, toz şeker. yetmiş dört sent. İkincisi un. bir kilo un otuz sekiz sent. üç adet süt aldım. Tanesi yetmiş sent. Günlük süt. yüzde bir buçuk yağlı. Şöyle koyalım. Sıvı yağ alacağım. iki litre kadar. Rapsöl var. Ayçiçek yağı var. Ayçiçek yağı doksan yedi sent. iki litre. Genelde bu şekilde litrelik oluyor. Bunları da koyalım. iki litre ayçiçek yağı aldım. Bir adet litresi bir buçuk litre Pepsi depozitosu ile birlikte bir yirmi beşe geliyor. Bir tane de bundan aldım. Şu an hala on euro olmadı. Evet, iki tane beş yüz mililik sıvı el sabunu alacağım. altmış üç sentten. Tanesi altmış üç sentten iki tane aldım. Hala on euro olmadı. Earl Grey siyah çay sallama.
Çay vereyim sana. Semaver çayı.
Nasıl?
Gel çay vereyim. Semaver çayı, semaver.
Semaver'de mi çay?
Evet. Mecnun bak bak. Bak semaver.
Hayır.
Ay.
Sallama çay kırklı.
yetmiş dört sent bir tane de ondan aldım. Bu göbek salata mı deniyor buna? iki adet de ondan alıyorum. Tanesi elli sekiz sent. iki adet de ondan aldım. Şu an sınıra yaklaştık diye düşünüyorum. Evet, son olarak e, çöp torbası alıyorum. yirmi beş litrelik otuzlu. O da elli dört sent. Bakalım hesabımız ne çıkacak. Bu arada üç euroluk depozitim var. Depozito. Onu da hesaptan düşecekler. Yani şimdiden söylemiş olayım, faturada niye eksildi diye sormayın. Şimdi marketten çıktım. Ee, gerçekten hesabı iyi yapmışım. Ee, şöyle ki üç euro depozitolara çıkınca e, yedi euro sekiz sent geri ödeme yaptılar. Yani yaptığım alışveriş dokuz euro doksan iki sent. Ne aldım? Şöyle hemen tekrar göstereyim. Ee, üç litre bir buçuk, yüzde bir buçuk yağlı günlük süt aldım. kırklı sallama çay aldım Earl Grey. iki adet göbek salata aldım. bir kilo e, şeker, toz şeker, bir kilo un, iki adet beş yüz milimlik sıvı el sabunu, yirmi beş litrelik otuzlu çöp torbası, iki litre ayçiçek yağı, bir adet Pepsi aldım. Bunların hepsi dokuz doksan iki. E, asgari ücretle Türkiye karşılığı da on altı küsür oluyor. on altı küsür lira. E, tabii Euro'ya çarptığınızda eğer direkt öyle de bir hesap yapacaksınız. Şu an yetmiş altı liralık alışveriş yapmış oluyorum. Evet. Faturayı da paylaşayım tekrar. Böyle inceleme yapmış olalım. E, temel gıda ürünleri burada A ile kodlanıyor. Diğerleri B ile. Ona göre katma değeri oluyor. Temel gıdada Türkiye'de yüzde sekiz, burada yüzde yedi. E, diğerlerinde Türkiye'de yüzde on sekiz, burada yüzde on dokuz. Ekmekte Türkiye'de yüzde bir diye biliyorum ama burada hatırlamıyorum. E, üç euro depozit kesildi. Önceki e, şişeleri getirdiğim için üç euro düştüler. E, yanlış söylemiş olabilirim biraz önce. on nokta sıfır sekiz alışverişim. Yani on, tam on euro neredeyse alışveriş yapmışım.
E, salata elli sekiz sent iki tane. E, süt yetmiş sentten üç adet. Un otuz sekiz sent. Şeker yetmiş dört sent. Earl Grey çay yetmiş dört sent. Yağ, ayçiçek yağı doksan yedi sent iki adet. Kola doksan yedi sent. Artı e, depoziti. Ee, yine sıvı sabun altmış üç sent. Sıvı sabun altmış üç sent. Ee, çöp torbası elli dört sent. Ve üç euro da önceki şeyimden, e, alışverişimden, depozitimden düşen. Evet. Bazen soran oluyor hani neden böyle market videoları çekiliyor, neden böyle yapıyorlar. Yani bir kez de olsun bu şekilde yapıyorlar. Hani burada bir nispet kıyaslama yok. Ee, belki olanı gösterme olabilir amaç. E, fakat bir de yani Almanya ülke olarak bu konuda şanslı. Yani gerçekten market markete çok harcama yapmıyorsunuz. A-, aldığınız ücretin Türkiye'ye kıyasla büyük çoğunluğu markete gitmiş olmuyor. Hani biraz da onu göstermiş olayım istedim aslında. E, bu bir şans tabii buradakiler için. Ee, aynı şekilde şunu da diyebiliriz. Türkiye'de de tekstil konusunda çok çeşitlilik var ve daha uygun. Hani Türkiye'den biri de aynı şekilde böyle video çektiğinde aa neden böyle çekiliyor denmesi gibi saçma olur. Ee, Türkiye'deki tekstilin uygunluğu burada da gıdada aslında biraz yansıyor. Ee, tabii gönül isterdi hem gıda, tekstilde olduğu gibi gıdada da ülkemizde daha güzel imkanlar olsun. İnsanlar daha rahat alım seviyesine ulaşsın.